Herkese merhaba arkadaşlar, ben Maestro. Günlerdir Türkiye gündemini meşgul eden bir penaltı pozisyonu var. Penaltı pozisyonu ve sonrasında yaşanan kapıların kilitlenmesi olayı. O videoyu paylaştıktan sonra bize yüzlerce yorum gelmeye başladı. Birçok yüksek takipçili sayfa o videoyu paylaşmaya başladı ve iki üç günde on milyon izlenmeyi geçti. O penaltı pozisyonunu bizzat yaşamış biri olarak olayın tamamını size anlatacağım. Pozisyonu değişik açılardan izleyip detayları yorumlayacağız. VAR kayıtlarına ve hakem konuşmalarına bakacağız. Şimdi o pozisyonu tekrar hep birlikte izleyelim. Penaltı var mı, yok mu? Tüm gerçekleriyle gözler önüne dökeceğiz. Şimdi burada yeşil yelekli rakip oyuncu ceza sahasına girerken bizim takımın defansı yedi numaradan topu kurtarıyor ve ardından yerde kalıyor. Buraya iyi bakın.
Allah belanı versin, yalanı kendine atıyorsun abi. Abi kendine atıyorsun. Abi kendine atıyorsun.
Ben de öyle gördüm o.
Bizim kaleci penaltı yok, hiçbir şey yok diyor ve gülüyor. Ben penaltı yok, kendini attın gibi gördüm diyorum. Bu detayı unutmayın. Bizim defans oyuncusu çok şiddetli itiraz ediyor.
Allah belanı versin, yalanı kendine atıyorsun abi. Abi kendine atıyorsun. Abi kendine atıyorsun.
Rakip oyuncu da bana vurdun diyor ve penaltı kullanmaya gidiyor.
Ben de öyle gördüm o.
Öyle bir dokunma yok ya.
Rakip oyuncuya iyi bakın. Yüzüne, ellerine, koluna bakın. Ben atarım yere. İster atarım, ister atmam diyor.
Gibi gördüm.
Dokundum mu dokundum. Ben atarım yere. İster atarım ister atmam. Abicim.
Rakip oyuncunun önünden topu alan yedi numara al başla kale diyor. İşte olay burada başlıyor.
Attın gibi be abi.
Sinirlenen rakip oyuncu bir anda kitleyin lan o kapıyı diye bağırıp küfürler ederek kapıya doğru koşuyor.
Kilitleyin lan o kapıyı.
Bırak bırak.
Silahlar çekilecek burada. Rakibi sakinleştirmek için koşuyorlar ama imkansız. Sinirlenen rakip oyuncu pozisyonu kameralardan izletip penaltı olduğunu kanıtlayacak ve bizim takımı sıraya dizip. Neyse. Pozisyonu tekrar izleyelim. Bakın burada müdahale yok gibi tam görünmüyor. Fakat diğer açıdan baktığımızda sanki ayağına ufak bir dokunma var. VAR kayıtlarına ve hakem konuşmalarına geçmeden önce yorumu size bırakıyorum arkadaşlar. Rakip oyuncu kendini attı mı? Yoksa gerçekten penaltı var mı? Şimdi VAR kayıtlarına ve hakem konuşmalarına bakalım.
Aha, orada bir şey var.
Taktı gibi ayağı.
Bir şey yok, kal.
Uf, vuruyor ha.
Vurdu gibi geldi.
Vuruyor abi, net yani.
Kendini atıyorsun.
Sen açıları getir, penaltı olabilir.
Bu net abi.
Kendini atıyorsun.
yedi numara ayağını takıyor gibi.
Sarı kart göstereceğim şimdi bak. İtiraz etme.
Ben sana söyleyeyim, vuruyor.
Hakem göremedim derse o zaman araya girersin.
Hey, tartışmayın aranızda.
Bu açı değil de başka açı daha var. Bak şu açı, bak bak. Bu açı net. Yavaş temasını getirsene.
Yok abi, dokunmuyor.
Var ne görüyorsun pozisyonda?
Vurmuyor abi, atıyor kendini.
Kendini attı gibi gördüm ben.
Tam vurmadığını görüyorum ben de.
Ne yapıyor lan bu? Kapıları kitleyin diyor.
Kapıları kitleyin mi diyor.
Evet abi.
Bu eleman sıkıntı. Tutun şunu. Size geliyor. Vara geliyor.
Adam buraya geliyormuş.
İnşallah gelmez.
Amin. Amin.
Geliyor abi buraya. Ne yapacağız?
Acil hakemi incelemeye çağıralım.
Bir daha bak acil. Dokunuyor mu? Dokunmuyor mu? Kırmızı vereceğim buna.
Sahada inceleme öneriyorum.
Tamam geldim.
Odanın kapısını kitleyin acil.
Normal oynat. Normal hızlı oynat.
Başta dokunmuyor gibiydi ama şimdi dokunuyor gibi görüyorum.
Dokunma var yani.
Dokunmuyor ya.
Yani burada penaltımsı bir şey olabilir.
Başka açı var mı?
Ben sana izletiyorum tekrar.
Bunu normal hızda bir oynatsana.
Tam normal hızda izletiyorum.
Geniş açıdan bir oynatsana bana.
Penaltıyı vermeli.
Evet, bu açı iyi.
Yavaş da izletiyorum şimdi.
Abartıyor ya.
Alo güvenlik, yaklaştırmayın buraya.
Güvenliğe bak abi.
Ne yapıyor bu güvenlik? Kime diyorum hey? Kapıya baksana, geldi mi buraya?
Atıyor kendini. Penaltı yok. Kırmızı kart veriyorum.
Karar senin ama ver penaltıyı, kurtar bizi.
Şimdi tekrar başlıyoruz oyuna.
Evet arkadaşlar, V A R görüntüleri ve hakem konuşmalarını gördünüz. Şimdi videonun başında size unutmayın dediğim kalecinin ve benim tepkilere bakalım. Rakip yere düştükten sonra kaleci penaltı yok, öyle dokunma olmaz deyip gülerek tepki vermesi
Abi kendini atıyor. Vurdu mu bak? Öyle bir dokunma yok ya.
ve benim penaltı yok, kendini attın gibi gördüm diye tepki vermem.
Ben de attın gibi gördüm.
Dokundum mu dokundum. Ben atarım yere.
Daha sonrasında rakibin kitleyin lan o kapıyı dediği anda bizim tepkimize bakın. Kaleci topu penaltı noktasına koyuyor. Ben ise bırak bırak, yani penaltıyı kullansın diyorum.
Attın gibi be abi.
Al böyle başla. Kilitleyin lan o kapıyı.
Bırak bırak.
Sizce burada şike mi var? Yoksa korku mu var? Sizce bu pozisyonda penaltı var mı? Kim haklı? Kim haksız? Bu soruların cevabını yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, kanalımdaki halı saha maçlarımı izleyip yorum ve beğeni yaparsanız mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.